İnsan bile kalabalıklar içinde yokluğum var Ederiliklerim de içti Yazın not ki en da bıraktı şerefimi içmeyi Şişelerin dibindekiler gibi biter sandım ama sürecek şarkım Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına Denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına iki gözüm ağmazını yazsam sahilimin ıslak kumlarına denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına iki gözüm ağmaz. Çıkıyorum içi içe karkedondan Son durak cadde bostan Sanırım büyüyorum en sonunda Hala hiçbir şey demedim hesabet oradan Yine de sen iste böleyim deniz ikiye Bir an peşimizden gelemesinler diye Sen üzülme boynunu bükme Gelse bile bir gün ölüm ensemden göğsüme Vurmak istedim yerleri göğe Bir tek başlarken her yeni güne Ama şimdi güzel pazar ertesi bile Bütün cennetlere göre çalsam bile Kalabalıklar içinde yokluğum var Derinliklerimde içliğim Yazılmaz ki elefsiz Şarapçı dayı da bıraktı şerefimi içmeyi Şişelerin dibindekiler gibi biter Sandım ama sürecek şarkım Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yer adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına Denizler gider mi suyuma Görünmem senden başkasına iki gözüm ama adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına Denizler gider mi suyuma Görünmem senden başkasına iki gözüm ama Şu anda cehennemdeyim yağsa Gezegeni bile karın bana kalsa Ne olur dolup dolup dolu olup yağsam İstanbul'un bütün koruları alev alsa Şimdi deniz içki sıcak kumlar Oysa da demişti tuzak bunlar Onu bile dinlemedim ama sağ kurtuldum her kabustan İnsan bile kalamadıklar içinde yokluğum var Deriliklerimde içti Yazın not ki en da bıraktı şerefimi içmeyi Şişelerin dibindekiler gibi bir sandım ama sürecek şarkın Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına Deniz Zar gider mi suyuma görünmem senden başkasına iki gözüme anam adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına denizler gider mi suyuma görünmem senden başkasına iki gözüme anam